Göktürklerin kullandığı Türkçe Göktürkçe ismi verilir. Göktürkçe, Türkçenin bilinen ve yazılı metinleri ele geçirilebilen en eski dönemine verilen addır. Bu dönemde tespit edilen birçok metin taşlara yazılmış ve içeriğinde de Türkçe sözler kullanılmıştır. Bununla beraber Soğdca ve Çince sözcüklere de yer verilmiştir. Göktürkçe'de toplam otuz sekiz harf bulunur. Bu harflerin dördü ünlü, otuz dördü ise ünsüzdür. Kelimelerde büyük ünlü uyumuna ve küçük ünlü uyumuna dikkat edilir.
Türk dilinin edebi özellikteki ilk ve en eski belgeleri olan Orhun yazıtları Göktürklere aittir. Orhun metinleri taşların üzerine yazılmıştır. Bu taşlar Kültigin, Bilge Kağan, Vezir Tonyukuk adına dikilmiştir. Günümüzde kullanılan bir takım ekler ses farklılıklarıyla Göktürkçe'de de kullanılmıştır. Göktürklerin kullandıkları bazı kelimeler doğrudan günümüzde konuşulan Türkiye Türkçesine geçmiştir. Örneğin kış, kalmak, iş, az, basmak kelimeleri dilimize aynen geçmiştir.